Herkese merhaba arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Yani bu resimdir. Kaç tane yuvarlak vardır. Onu bulmaya çalışacaksınız. Yani belki sizinle daha da iyi bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ama bunu daha başlangıçtır. Yani biz öyle küçük çocuklar gibi değiliz ama biraz fazla detaya girmek <laughs> istemiyorum. Ve değerli izleyicilerimize saygıyla, sonsuzlarla teşekkür ediyorum izleyenlere. Ama bir hafta falan bir şeyler yapacağız. Bu kanalda beklemede kalın. Videonun sonuna gelmek. Kendinize iyi bakın.